otuz beş ekranlarından herkese mutlu akşamlar değerli izleyenler. Bugün on yedi Nisan Cuma ana haber bülteni ile karşınızdayız. Ekranlarınızın başına T V otuz beş ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Bültenimiz başlıyor. Kuzey Irak'ın Hakurk bölgesinde P K K'lı teröristler tarafından yerleştirilen patlayıcının infilak etmesi sonucu şehit düşen Deniz Piyade Uzman Çavuş Muhammed Fatih Durhan, memleketi Manisa'nın Soma ilçesinde düzenlenen törenle toprağa verildi. Şehidin cenaze namazını imam olan babası kıldırdı.
Irak'ın kuzeyindeki Hakurk bölgesinde P K K'lı teröristler tarafından daha önce yerleştirilen el yapımı patlayıcının infilak etmesi sonucu yirmi yedi yaşındaki deniz piyade uzman çavuş Muhammed Fatih Durhan şehit düştü.
Sayın Milletvekili, şehidimizin değerli ailesi, saygıdeğer konuklar, kahraman
Şehit Muhammed Fatih Durhan'ın cenaze namazını imam olan babası Halil Durhan kıldırdı. Cenaze namazında anne Hatice ve kız kardeşi Esra Durhan ayakta durmakta zorlandı. Cenaze namazına Manisa Valisi Ahmet Deniz, AK Parti Manisa Milletvekili Mehmet Ali Özkan, Cumhuriyet Halk Partisi Manisa Milletvekili Ahmet Vehbi Bakıroğlu, Soma Kaymakamı Fatih Akkaya, Soma Belediye Başkanı Ali Tulup, Turgutlu Belediye Başkanı Çetin Akın, İlçe Jandarma Komutanı Binbaşı Oruç Fevzi Kara, Soma İlçe Emniyet Müdürü Umut Er, AK Parti İl Başkanı Salih Hızlı, şehit yakınları ve vatandaşlar katıldı.
Aleyküm ve rahmetullah.
Cenaze namazı sonrası konuşan şehit babası İmam Halil Durhan'ın duygusal konuşması cenaze namazına gelenleri ağlattı.
Hepinizden Allah razı olsun. Oğlum Fatih'in düğününe geldiniz. Hepiniz hoş geldiniz. Yakınlarımdan istirham ediyorum. Misafirlerimizi en iyi şekilde ağırlamanızı istiyorum. Uzaktan yakından gelen misafirlerimizden Allah razı olsun. Biz yıllardır otuz dört yıl görev yaptım, yapmaktayım. Hutbede, minberde, kürsüde hep şehitlik mertebesini anlattık. Sizlere sabrı cemile öğretmeye çalıştık, anlatmaya çalıştık. Ama gelin görün ki bugün artık sıra bende. Ve bu imtihanı Cenab-ı Allah bizlere kazanmayı nasip etsin. Vatanımız
Evet.